Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Kardeşim Tomar 753 şanslı olduğu için kendine bir tane hesap açtı ve daha 668 kupadaydık. 4 tane megamız vardı. Bir tanesini açtık arkadaşlar. 6 yazdı. Hem Jackie çıktı hem de Crow çıktı 668 kupada. İkinci megayı açtık. Ondan da 6 yazdı. Ondan da 2 tane şey çıktı. Bir tanesi Rico çıktı. Bir tane de B çıktı. Sonra bir mega daha açtık. Ondan 5 yazdı. Hiçbir şey çıkmadı. Son mega açtık ve 7 yazdı. 2 tane karakter daha çıktı. Onlar da Rosa ile Poco. Şimdi kardeşimin arada sırada internet kesilirse kusura bakmayın arkadaşlar. Benim de kesilebilir. İnternet çok iyi değil çünkü. Kardeşim merhaba de istiyorsan.
Merhaba.
Kardeşimle arkadaş olup bağlanacağız. Gel senin ID'ni gireyim buraya.
Olmazsa bundan mı yapacağız?
Yok olur ya.
Herhalde.
B2J Q O. Bu arada arkadaşlar bir ara size vereceğim. Evet. Kardeşimin internet kesildi arkadaşlar. Onun için biraz bekleyeceğiz. Olmazsa artık ben maalesef tek başıma oynayacağım. O zaman ben bir maç atıyorum kardeşim.
Olur.
Ben Edgar'la tek hesaplaşma mağara arası oynuyorum.
Arkadaşlar ve süresi varmış Edgar'ın.
Efsane bir.
Ben onu süresini kaçırdım, alamadım. Siz de kaçırmışsınız herhalde, bilmiyorum. Aha, herhalde almışsınızdır. Yani
Yani 8 Ocak'tan sonra alamıyordunuz.
evet. 8 Ocak'ta geçti.
Çok geçti ya. 12 gün falan geçti.
Hı hı.
20 Ocak büyük, büyük ihtimal bugün.
Evet, olabilir. 20 Ocak.
Ben görmüştüm sanki.
20 Ocak.
Kardeşim oyuna bağlandı arkadaşlar. Ben şu maçı bitireyim, onunla arkadaş olacağım.
Şimdi arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Çok güzel.
Nasıl göstereceğim ki onunla?
Bakın arkadaşlar 11 gün.
Arkadaşlar ben söyleyeyim. Sezonun diyor ki kardeşim şeye seviniyor. Sezonun bitmesine 11 gün 16 saat kalmış. Yani 5. sezonun gelmesine ona seviniyor. Yani o başka şeyden oynadığı için gösteremeyiz. Ve maçın bitti kardeşim.
Tamam gel bak.
Şimdi yine internet kesildi. Arkadaşlar ben yine bir maç atacağım ama
Dur.
ben ilk bir
Dur.
Kaç dakika olmuş? 3 dakika 10 saniye olmuş. Şimdi. Biraz boş geçebilirsem. It is too late diye biri var. Onu bir davet edeceğim. 1674 kupada Byron'u var. Bir de bir numarayım diye birini. O geldi, o zombi bibisi falan var.
Ben de geldim.
Byron istiyor. Bibi filanı var.
Bak.
Oo. Şimdi onunla bir kardeşimle bir arkadaş olacağım. Ya kardeşimle arkadaş olamadığımız biraz kötü oldu açıkçası. Ama ben bir şeye bakacağım. 2 dakika hemen bir kulübe katılmam lazım. Kulüp aradan. Ay pardon. Türkiye. Böyle birinci sıradaki bir saçma sapan bir kulübe katılacağım. Sonra çıkacağım zaten.
O ne?
Gel.
Dur.
Sen de aynı kulübe katılacaksın.
Hem de Jackson.
Kulüp ara.
Türkiye. Kaç kupa ki?
Türkiye. Biraz az aradık.
Hayır, pembe kafaydı.
Biz kendimizi bulamıyoruz arkadaşlar ya. Onun için ben tek oynayacağım yani.
Abi ondan yapalım bir de. Abi.
Olmuyor ki.
Hayır şey bunları yazamıyor musun?
Denediğim olmuyor.
Abi.
Evet, şu an ben şu arkadaşımızı davet edeceğim. Bu arada videoya... Aa, niye davet ettim? Videoyu açacağım. Neyse, bu sefer çift oynayacağım.
Ha,
Kayıtta mıyız arkadaşlar? Bakayım, kayıttayız.
arkadaşlar bakın benim de kralım var. Göstereyim.
Gösteremezsin ki, görünmüyor.
Görünüyor.
Görünmüyor.
Alın.
Hala görünmüyor. Çünkü ben bu telefondan video çekiyorum. Yani Crow olduğunu söyledim zaten.
Al. İnanmazlar.
Neyine inanmayacaklar?
Bakın.
İnanmazlarsa da ne yapayım artık?
Edgar'a bakın.
İnanmasınlar.
Gizemini buluyoruz şimdi Edgar'ın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Gizem mizem bulmuyor. Saçma sapan sapıttı. Da kardeşim bir ara. Bir şey olmuştu onun için.
Arkadaşlar bir dakika, ben videoyu 2 dakika kesip geliyorum. Geldim arkadaşlar yeniden. Zaten görmedim yani, ben bitirdim maçı, birinci olduk. Şimdi bir de Surge var bende. 5194 kupayım. Leon var. Mesela. Leon'la bir kez oynayayım sizin için. Aksesuar da var. Hatta onunla ne oynayayım? Yine çift oynayayım ya. Sıkıntı değil. Evet.
Oo.
Şu an oyun başlıyor. O da kendi başına Crow'la tek hesaplaşma oynuyor şu an kardeşim.
Hı?
Bir şey dedim mi arkadaşlar? 2 dakikanımızı almayacak bir şey. Ama öldüm. Ya 5. oldum eksi. Uf. Neyse. Edgar oynayayım ben yine. Buna Edgar da diyen var arkadaşlar. Ben bazen bir Edgar bir Edgar diyorum. Fark etmiyor. Şöyle bu sefer tek hesaplaşma oynayacağım. İnternet çekmesi dediğim gibi yine kusura bakmayın arkadaşlar. Büyük ihtimal ses gelmez ama bir şey yapmıyorlar çünkü içeride şu an. Şimdi devam edeyim. Sıkıştırdık Bull'la Dynamike'ı. Hop, ikisini de halledeceğim ben burada şimdi. Hadi bakayım. Şunların yüklerini de toplayalım. Şimdi burada bir yük var. 4-2 çıkıp 4900 can olacağız. Tamam. Ben bir ortaya dalmak istiyorum. Edgar var burada. Ben bir 5 yük yapayım kendime. Edgar bana daldı. Edgar. Tamam, o gitti. Hayırdır. Evet, Edgar gitti şu an. Şu an 8 dakika 27 saniye olmuş arkadaşlar. Evet. Yok, ben videoyu kesmeseydim daha uzun olacaktı ama 2 dakika kesmek zorundaydım. Arkadaşlar 10 yükte 7300 can yaptım. Şimdi arayalım bakalım. O sona kalan kişi nerede? Ortada kesin değil.
Ortada aha buldum. Ortaya gelmiş. Tararat. De ben. Öldürdüm. Ve birinci olduk arkadaşlar. 10 kupamız hayırlı uğurlu olsun. 1198 kupa olduk. Arkadaşlar bu videoyu 15-20 dakika yapacağım. Onun için bu biraz oynama videosu. Genellikle kutu açma videoları geliyordu. Bir kez Surge'le oynayayım. Hareketini seviyor musun? 9,5 dakika oldu şu an. Bu arada arkadaşlar ben daha bir yıl önce YouTube'a başladığım için YouTuber'larda YouTuber olarak çok fazla bir şey bilmiyorum. Siz biliyorsanız yorumlara yanlış söylediğim bir şeyi videodan sonra orasını söyletirmemek için ne yapıyoruz? Onu yorumlara yazabilir misiniz? Arkadaşlar sizden yazanların yorumuna kalp bırakacağım arkadaşlar. Şimdi gücü basalım şurada kendimize. Tamam. Gücü bastım. Jackie gitti. Tamam. Sonra hop içeri bir vurayım. Tamam, içeride kimse yok gibi gözüküyor ama her an bir Edgar gelebilir demiştim. Dememiştim. Bak hop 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 hop. Oo, Edgar çok tehlikeli. Ben biraz kaçayım. Şöyle bir kaçalım. Hı. Şurada biri var. Edgar var burada ama. Edgar. Şu an 3 gücümüz var. Her an çıkabilir bir yerlerden. Onun için biz yine korunaklı olmamız gerekiyor. Şu kutu da gitsin. Tamam, onu da alayım. Onu da alayım. Şuradan geçelim. Ya şimdi burası biraz sıkıntı olacak. Her an buradan gelebilir. Tamam, sıkıntı değil. Sıkıntı değil dedim ama hop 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 hop. Hayır. Ultiye bastım ama. Önceden beni öldürdü be. Birinci olacaktım. 11 yüklü. Şu an 5206 kupaya çıkıyoruz. Evet arkadaşlar şu an 11 dakika 40 saniye olmuş. Devam edelim biz. Dakikayı boş ver. Yayın da gelebilir bu arada. Gerçek yayın. Biz normalde kaç şakadan yayın yapıyorduk da. Ama yani canlı yayın yapabilirim YouTube'da. Evet.
Tamam, öldürdüm. Bu arada tık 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 ses nereden geliyor derseniz hızlı bastığımda telefondan çıkıyor ses. Tamam, bir güç basayım ben. Gücüm biraz işe yarar büyük ihtimalle. Yani. Tamam. Ortada hala durabilecek bir durumdayım. Hop. Tamam. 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 Hayır, öldüm öldüm. Ya ultisi olmasaydı alabilirdim belki de, o da bir ihtimal. Biraz zordu ama. Tamam. Bu arada arkadaşlar bu Prolar adlı hesabımda Brawl Pass'i bitirdim ben. Ama maalesef Brawl Pass etkinleştiremiyorum. Çünkü o kadar taşım yok. Önceki sezonda da 56. kademeye kadar gelmiştim. 5. sezonda ben bir şey izlemiştim. 100 kademe olacak diye bekleniyor Brawl Pass. Ama biz devam edelim. O bilgilere geçmeyelim. Bilgi videosu ayrı yaparım. Olursa. <clears throat> Hileci 7777. Şunu da kırayım. Güç basayım şimdi. Tamam. Şu güç iyi oldu biraz. Şimdi yarar. Hop. Tamam. Hızlanayım biraz. Hayır. İnternet çekme arkadaşlar, kusura bakmayın. Tamam, şuradan çıkayım. Uzadı şu an, uzadı. Güzel. Hop hop. Ya internet yüzünden öldüm ya. İşte böyle çok sinirim bozuluyor. İnternet yüzünden önce. Sizin de bozuluyorsa yazın. Ama size tek bir şey demek istiyorum. Lütfen yorumlara da hangi dersteysiniz? Kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz? Kaç yılında doğdunuz? Bunları istiyorsanız yazabilirsiniz ve Byron olan kişi bizi davet etti. Ben hesaplaşma istiyorum. Tamam. Hadi oynayalım. Hazır verdim. Bu arada arkadaşlar arada internet çekmeyi biliyor. 14-15 dakika olacak neredeyse. Evet. Search. Şöyle ilerleyelim. It is too late. Bu arada arkadaşlar ID'mi gördünüz.
İstek atabilirsiniz istiyorsanız bana. Ben kabul edeceğim. Çoğunlukla herkesinkini kabul etmeye çalışacağım. Büyük ihtimalle hepsini kabul ederim. Ama kabul edemediklerim de olabilir mi? Onu tam bilemiyorum ama olmaz diye düşünüyorum. Çünkü hepiniz adamsınız. Hepiniz. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Yine arkadaşımla mecbur uzaktan <clears throat> Muhammed Emin diye tanıtmıştım ya. O arkadaşımla büyük ihtimalle video getirmeye çalışacağım o arkadaşımla. Uzaktan bağlanarak, çünkü bildiğiniz gibi araya pandemi girdi. Maalesef. Ah, çıktı kaybettik diye. Bunlar da hep böyle asi oluyorlar ya. Neyse ben bu sefer Bo'yla oynamak istiyorum. Çift oynayacağım. Tek mi girdim ben, çift mi? Tek de olur, fark etmiyor. Mr. P var bir tane. Geçelim. Tepeden geç. Güzel. Hiçbir şey olmadı. Güzel, hiçbir şey yok. Ah. Buradan biraz çıkacağım. Bir dakika. Alır mıyım be bunu? Aldım. Çok güzel. Gelme. Koruyayım kendimi şurada. Naya. Kaşınma. Kızsın anladık, yabancısın büyük ihtimalle. Ortada kavga var, efsane. Ben videoyu 2 dakika durdurup geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Anneannemle kardeşimin sesi gelebilir. Çok küçük bir kardeşim var. Onun için de kusura bakmayın. Her videomda söylüyorum zaten. Ama annem diyorum. Şimdi annemdeyiz, kalıyoruz. Evet. Güzel. ikinci olduk. Arkadaşlar bu arada arkadaş olduğumuzda VS atabiliriz. Ben bir de çift hesaplaşmada Dynamike oynamak istiyorum. 18 dakika 10 saniye olmuş.
Tamam. Küçük dal bu. Tamam tamam tamam. Üçüncü olsun. Şimdi ortada birileri yok diye tahmin ediyorum da ben de aha varmış. Colt Colt Colt. Tamam, bir tane vurdu. Şuradasın. Dibimizdesin. Anladık anladık. Tamam. Of, ben bir daha çift oynamayacağım. Kupa kaybediyorum. Tek oynayayım bari. <clears throat> 19 dakika olmuş. 20 21 yani 1-2 dakika sonra kapatırım büyük ihtimalle arkadaşlar videoyu. Yoksa çok yer kaplıyor. Video çekemiyorum. Yani yer kap arkadaşlar, size şeyi de söyleyeyim. Yer videolar çok yer kapladığı için video çekemiyorum. Yer telefonda çok yer kaplıyor. Ve Brock kostümünü ben aldım arkadaşlar. Siz de inşallah almışsınızdır. Yine oynayalım tek hesaplaşmada. Bu sefer Brock'la. Brock'un eski kostümünü biraz daha güzelleştirip oyuna getirmişler arkadaşlar. Şu an kutuları kıralım kıralım. Bunun bu arada Brock'un kostümünün bu kostüm yani roketinin rengi çok güzel arkadaşlar. Altın rengi. Yani şu arkası roketleri. Roketleri altın renginde. Tamam. Mace gitti. Tamam, bir kişi daha gitti. Bırak o yükü lütfen. Senden hiçbir şey istemiyordum. Sadece gelip bana ölmeni istiyorum Jackie. Bak geleceksin. Alttan bir yerlerden geleceğim. Ben ortadan çıkıyorum. Öleceğim diye korkuyorum çünkü yürü git. Her an uçabilir buraya. Çıkar bak. Bu arada çok dipte duruyorum. Biri çıkabilir. Biri çıkabilir. Git. Tamam. Şurada bir Daryl var. Tamam. Bu yok. Burada değil hiç kimse. Aha aha, bol sataşıyor. Yandan da ben sataştım. Bitti. Hayır bitmedi. Şimdi bitti. Bitti bitecek. Bitti. Bitti. Tamam. Ulti. Kullandım ortaya bir ulti.
Al. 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 Hayır, internet. Tövbe tövbe ya. İnternet çeksene. Öleceğim şimdi senin yüzünden internet. Yürü git. Gelme bana. Sıkıştıramadım da pek. Ya bak arkadaşlar, şu füzeyi attığım yerden girerse fena alır bizi. Sıkıştırır köşeye. Onun için orada aha mesaj geldi. Oradan girmesine izin vermememiz gerekiyor. Tamam, oradan girdirtmedik. Açık alandan soktuk onu içeri. Ama gelip de bizim çıramızı yakabilir. Tamam tamam, kaldı o köşede. Hop vurdum. Sol vurdum. Sağ giriştim. Vurdum. Vuramadım ya. Vuracağım. Ama vuracağım. Ya ben bunu alamam ya. İmkansız bir şey ya. Üf, imkansız bir şey bu. Neyse. 22 dakika 20 saniye olmuş arkadaşlar. Ben videoyu kapatayım. Görüşürüz. Bu oynama videosu oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sana görüşürüz de.
Görüşürüz.